You are listening to Ways Now.
Oy. Beyazları atlattım. Oh. Karanlığa katlandım. Uf. Aç kaldım. Saygıya aç kaldım. Sancıdan ağlarsın. Kahpe yanında ben vardım. Abine anlattın. Yarram anca arkamdan sallarsın. Göz görür küçük boyun. Hayatın değil oyun. Yalanlar senin sonun. Amcısın yarram bil bunu. Saçını sikiyim senin. Seni gidi küçük çocuk. Yazdığım eğlence. Yalanın senin sonun. Farkedilmez sandın. Yarram 4 yıl kaçtın. Haklısın prime'ın bitmiş. Gözümden kaçar mı sandın? Saygımı yok saydın. Sude için ağlarken yanında ben vardım. Zuhâl ablaya zırlarken hiç mi utanmadın lan? Ligin değil benim yanım. Yeni planın ne? Uğurumu çağıracaksın. Duydum geçen miçoyu çaldırdım. Bilirim yalnızlık senin en büyük acın. Anneni 5 paralık kızlara sattın. Günsu'ya sordum sana sulanmamış. Seni gidi kaşar çocuk. Kaşar çocuk. Taşşağım bastı. Benim ortamımla beni tehdit etmiş. Onlara seni ben anlattım. Yok dostum bil bunu. Herkes için küçük bir şaklabansın. Sen yokken ben vardım. Yarram kan korkut montuna el koydu. Geri al diye yalvardın. Göz görür küçük boyun. Hayatın değil oyun. Yalanlar senin sonun. Amcısın yarram bil bunu. Saçını sikiyim senin. Seni gidi küçük çocuk. Yazdığım eğlence. Yalanın senin sonun. Göz görür küçük boyun. Küçük boyun. Küçük boyun. Yalanın senin sonu bil bunu. Beyazları atlattım ben. Karanlığa katlandım onca gün. Aç kaldım saygıya.